E, rakibimiz diyelim, temsilcimizin rakibi. E, şu anda sıfır sıfırlık eşitlik sürüyor ama Salzburg penaltı kullanacak. Biz de bir yandan bu karşılaşmayı takip ediyoruz. E, dileriz maçın sonucu daha dakika otuz sekiz tabii ki. Bu arada penaltılara kalmıştı son karşılaşma e, Tra- Trabzonspor on dokuzun ve çok kritik kurtarışları vardı.
Kurtar, evet, çok kritik kurtarış yapmadı kalecimiz.
Evet, e, dilerim e, yine kurtarır tabii ki.
İnşallah kurtarır.
Bir yandan maçı takip ediyoruz. Bir de V T R'mizi de e, bir ekrana getirmek istiyorum. Çok konuştuk final üzerine iki takımla ilgili. E, daha önceki karşılaşmalarda neler olmuş arkadaşlarımız onu hazırlamışlar. Dedik ya yirmi dokuz yıl sonra bir Trabzonspor Galatasaray finali kaçırdı. Aa, güzel haber geldi.
Ha.
Out'a gitmiş top.
Güzel.
Evet, alkışlıyoruz buradan.
Evet, güzel.
Bir yandan tabii ben rejiden maçla ilgili burada da önümde uygulama açık takipteyim. Yani çok e, bizi heyecanlandıran bir karşılaşma. Bir penaltı kazanınca bir an düştüm böyle ama Salzburg penaltıyı kaçırdı. Dakika otuz sekizde penaltı kazanmıştı. Trabzonspor on dokuz takımının rakibi. UEFA Gençlik Ligi'nde karşılaşma sürüyor. Bize takip ediyoruz. Sizinle de paylaşmaya çalışıyoruz bir yandan. Penaltıyı kaçırdılar. sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor.